Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Silivri Kurfanlı'dayız şu anda. Osman Bey yanımızda, yetkilimiz. Güzel bir markamızın bir çalışması var ama lavanta ile başlayan bir hikaye var. Doğan'ın bize bahsettiği o güzel bitkinin bakalım insan üzerindeki etkileri nelermiş, kendisinden dinleyeceğiz şimdi. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz.
İyisiniz.
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım. Bir de şöyle hikayeyi sizden bir dinleyelim. Nasıl başladı bu iş?
Tabii. Uzun seneler bütün çalışma hayatım beyaz yakalı olarak geçti. Tekstil sektöründe eşimle beraber.
Hı hı.
2015 seneleri gibi tarıma merak duyduk. Biz zaten 30 senedir bu köyde yerleşik durumdayız.
Evet.
Araştırırken ne yapabiliriz katma değerli ürün olarak lavantayı gördük. Lavantayı inceledik ve bölgeye de uygun.
Coğrafiye, toprağa, her şey uygun değil mi?
Tabii. Dolayısıyla lavanta tarımı yapmaya karar verdik.
Tamam.
2019 senesinde bir tarla alarak burada başladık. 2021 senesinde kendi distilasyon ünitemizi kurduk.
Hı hı.
Burada hem kendimize hem çevre üreticilere hizmet veriyoruz yağ çıkarma konusunda.
Güzel.
2022 senesinde de bu çıkardığımız yağlardan kişisel bakım ürünleri üretmeye başladık.
Bu arkamızdaki güzel marka oluşmuş.
Evet.
Ne markamız?
Kişisel bakım ürünü markamız Lavandist.
Evet.
Bu hem lavantadan geliyor, İst de hem lavantacı hem İstanbul'un lavantası <laughs> anlamında böyle bir ek koyduk.
Güzel bir marka yapmışsınız. Peki, hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olun, teşekkürler.
Hocam ne kadar araziyi işliyorsunuz bölgede?
Şu anda kendi tarlamız 13 dönüm. Bir 4 dönüm ortaklaşa yaptığımız tarla sahibi bize teslim etti. Dedi burada ortak üretim yapalım. Bir 4 dönüm o şekilde var. Bir de 8 dönüm köyden birinin tarlası var. Onunla da ortak gibi çalışıyoruz.
Hı hı.
Fidelerini biz verdik. Köyden biri bu işe başlasın ki onların kendi içinden birinin söylemesi daha farklı olur. Köyden başka yapmak isteyenler olursa diye de bir anlamda teşvik olması için bu şekilde bir şey yaptık.
Evet, evet. Teşvik amaçlı. Peki. Hocam lavantanın özelliği nedir? Yani neden lavantayla yürüdünüz bu çalışma?
Lavantanın şimdi görüntüsü, kokusu zaten malumumuz. Çok beğenilen tabii.
Bildiğimiz, aşina olduğumuz bir şey.
Onun dışında aslında lavantanın tıbbi olarak çok geniş kullanımı var. Antibakteriyel, antimikrobiyal, antifungal. Onun dışında deri üzerinde tamir edici etkileri var.
Hmm. Güzel.
Dolayısıyla tıpta çok geniş bir kullanım alanı var.
Yani insanlarımızın üzerinde rahatlıkla kullanılan, zaten bakanlık onaylı bir çalışma bunlar.
Tabii, tabii kullanılır. Ama tabii orada şuna dikkat etmek lazım.
Evet.
Şimdi lavanta deyince tek bir tip lavanta yok.
Onun çeşitleri var değil mi?
Tabii ana olarak iki grup var. Bir bizim ürettiğimiz Lavandula angustifolia var. Bu tıpta da kullanılan Avrupa Farmakopesi'ne uygun yağ üretiliyor bundan.
Hı hı.
İnsan üzerinde dahili harici bu yağın kullanılması lazım.
Evet.
Bir de intermediate türü var. Bu daha çok deterjan, sabun, yumuşatıcı, yüzey temizleyiciler bu tip sektörlerde kullanılıyor.
Evet, evet.
Onun ticareti daha fazla ama kalitesi daha düşük. Bizimkinin ticareti daha düşük, üretimi daha az, verimi daha az ama fiyatı daha pahalı.
İnsan üzerinden olduğu için. Peki hocam bu çalışmayı bir nasıl diyelim bir laboratuvar ortamından geçmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Tabii.
Bir belge gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir noktalar. Onları biraz detaylandıralım mı?
Şimdi öncelikle yağınızın mutlaka analizi olması lazım.
Neler?
Bu aynı şekilde bu yağ kullanıcılar için de bu analizi görmeleri gerekli.
Evet.
Ki bunu insan üzerinde kullanmaya uygun mu değil mi? Ve maalesef fiyatından dolayı lavanta yağında çok yoğun bir şekilde tağşişe rastlıyoruz.
Hmm.
Pamuk yağıyla, ayçiçek yağıyla karıştırılıyor. Çünkü fiyat farkı korkunç.
Evet.
Onun dışında da bu kafur denen bir madde var. Bu insan üzerinde tahrişe sebep olan bir madde.
Tahriş yapıyor.
Fazla bir belli oranın üzerinde istenmiyor.
Tamam.
Avrupa Farmakopesi bunu %1.2'ye kadar izin veriyor. Bizim kullandığımız cins lavantaların binde 2 civarında normal literatürde. Bizimki 10 binde 13, ondan da daha az.
Evet.
Dolayısıyla mutlaka bu analizin yapılması lazım.
Siz bunu nerede yaptırıyorsunuz?
Bezmi Alem Üniversitesi'nde yaptırıyoruz.
Hı hı.
Genellikle o kullanılıyor. Onların fitoterapi bölümü de var.
Evet.
Onlar sağ olsun yardımcı oluyorlar bu konuda.
Tamam.
Ürüne çevirdiğinizde ürünlerinde mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın ÜTS sistemi var.
Evet.
Ürün takip sistemi. Ona kayıtlı olması lazım.
Siz orada kayıtlısınız.
Onlar tabii. Onun dışında satamazsın yani resmi olarak satamazsınız en azından.
Zaten satamıyorsunuz. Peki. Kaç çeşit ürün yaptınız şu anda?
Şu an için 11 çeşit ürünümüz var. Bir yandan Ar-Ge çalışmalarımız da devam ediyor.
Nereye gidecek bu Ar-Ge çalışmalar hocam? Nereye devam edecek? Hedef nedir?
Şimdi şöyle biz ürün gamı olarak kişisel bakımda şu an için en azından orada kalmak istiyoruz. Orada daha gideceğimiz yol var. Yani çok dağılmak istemiyoruz. Pazar olarak şu anda pazar yerlerinde ve kendi sitemiz üzerinden satışımız var.
Güzel.
Daha sonra yine online'da yurt dışına açılıp orada biraz zemin yoklayıp tabiri caizse daha sonra oraya daha lot satışlar olarak hedefimiz o.
Evet, evet. Yani hedef biraz yurt dışı pazarı olacak.
Tabii tabii.
Türkiye'ye hem katma değer sağlayacağız, hem ülke ekonomisine bir güç sağlayacağız, hem de reklamımızı yapacağız diyebiliriz.
Tabii. Tabii.
Nerelerde üyelikler var siteler olarak? Nereden ulaşır insanlar size?
Bir lavandist.com kendi sitemiz var zaten. Oradan satışımız var.
Tamam.
Trendyol hepsi burada. N11 Çiçek Sepeti.
Evet, bu şekilde size ulaşabilirler.
Buralarda satıyoruz. Evet, şu anda satıştayız.
Tamam. Siz bunları kargo ile gönderebiliyorsunuz rahatlıkla.
Tabii.
Hiçbir sıkıntı yok ama buradan da kısaca bir bahsedelim.
Tabii.
Şimdi biz buraya nasıl geliriz?
Tabii.
Rezervasyon mu yaptırmamız gerekiyor burayı gezmek için?
Şimdi burası Kurfallı Çiftliği adı. Bizim markamız o.
Orada niye Kurfallı Çiftliği dedik? Aslında çok insanların aşina olduğu bir kelime değil maalesef.
Evet, evet.
Biraz olsun diye. Yani Silivri'nin bir köyü, Kurfallı Köyü.
Burası da bir köy sonuçta yani.
Yani biraz köyün adı duyulsun diye. Çünkü güzel bir köyümüz, orman kenarı, çok bakir ormanlarımız var, tabiatı güzel.
Evet, evet.
Yazın en sıcak zamanı bile esintilidir. Zaten çevremiz rüzgar türbinleri var.
Aynen, aynen.
Aynı zamanda işte muhtelif tarım ürünleri var. Bunlar belli zamanlarda görsel olarak çok cazip oluyor. Yani lavantanın yanı sıra ayçiçeği, kanola, onlar da sapsarı oluyor. Rüzgar türbinleri, ormanımız, yani fotoğraf meraklarına, doğa yürüyüşü yapanlara aslında çok uygun ve İstanbul'a çok yakın bir yer.
Evet, evet. Yakın, aynen.
Dolayısıyla burayı tanıtmak amacıyla adını Kurfallı Çiftliği koyduk. Bizim bu tesisimize herhangi bir giriş ücreti vermeleri gerekmiyor. Gelebilirler, kendilerine yine ücretsiz olarak başka aktivitelere yönlendirebiliriz.
Hmm.
Kendilerine bu şekilde yol gösterebiliriz.
Evet, evet, evet. Yani buraya gelebilir vatandaşlar.
Biz bu tesise gelirken ama biz çünkü her zaman burada değiliz.
Ha, size tamam.
Yani başka yerler, bölgelerde çiftlik işlerimiz var. İşte lavanta tarlamız da oluyor dönem dönem.
Evet, evet.
Dolayısıyla mutlaka rezervasyonla gelmeleri lazım.
Sizi aramaları gerekiyor.
Tabii, tabii.
Peki. Şimdi sizi tercih eden, bu ürünlerinizden alan Türkiye'nin farklı lokasyonlarına gönderiyorsunuz.
Evet.
Satışlarınız devam ediyor. Şöyle müşteri portföyünüze bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz markanızı tercih eden herkese?
Şimdi markamızın özelliği, biz zaten şu anda 11, yani bir senedir 11 ürüne çıktık henüz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Öncelikle kendimiz bu konuda iyice tatmin olmamız lazım. Daha sonra yakın çevremizi biraz denek grubu gibi kullanıyoruz. Oradan gelen eleştirilere göre ürünlerimizde de farklılık yapabiliyoruz.
Evet.
Lavanta yağını kendi ürettiğimizden dolayı lavanta yağını çok cimri davranmıyoruz işin doğrusu. Yani hatta şunu kullanıyoruz. Mesela bir duş jelimizi kullanana genellikle insanlar yeni bir ürün aldığında önce bir koklarlar.
Evet.
Diyoruz siz onu burnunuza götürmeyin, o gelir sizin burnunuza.
Evet.
Yeteri kadar yağımız var ürünlerimizde, koku tatminkar ve sentetik bir koku yok. Yağ, kendi yağımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla ürünlerimizden memnun kalacaklarını umuyoruz.
Buradan onun taahhütünü yapmış olalım.
Evet.
Peki, teşekkür de yapmış olalım.
Rica ederim. Sağ olun.
Ben size başarılar diliyorum. Bu güzel markanızı inşallah iyi noktalara taşıyacaksınız. Yurt dışında da bizi temsil edeceksiniz.
Tabii inşallah.
Buna inanıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.